Bütün köyümüzün halkına, İnegöl'deki olan halkına çok çok selam ederim. Herkese teşekkür ederim. Ayrıyeten Şahin ailesinde de ayrı ayrı selam eder. Büyüklerin ellerinde, küçüklerin gözlerinden öperim.
Evet, yine yanımızda Küçükdona Köyü'nden bir abimiz var. İsim neydi abim?
Mustafa Yılmaz.
Mustafa Yılmaz.
Yılmaz.
Yılmaz. Mustafa abi, ne yapıyorsun? Biraz kendinden bahseder misin?
İnşaat işiyle uğraşıyoruz. Çiftçilikle uğraşıyorum. Bu şekilde yani.
Nerede kalıyorsun?
Alaca. Çorum Alaca, evet.
Alaca'da. Kaç yıldır?
on beş yıldır.
on beş yıldır orada kalıyorsun.
Evet.
Evet, köyde kimin kimsen var mı?
Var. E, annem var. Amcamın oğulları var.
Evet.
Diğerleri İnegöl'de. Gelip gidiyoruz köye işte annemizin yanına.
Evet, sık sık ziyaret ediyorsunuz annenizi.
Sık sık ziyaret ediyorum. Her hafta, her hafta gelirim.
Evet, biraz da Aslan abiden bahsedelim. Sponsorumuzdan. Aslan abi neyin oluyor senin?
Aslan şehirli eniştem olur. Köy, kendi köylümüzdür.
Nerede?
E, fabrikada ustabaşı olarak çalışır.
Çağır bakayım buraya gel.
Evet.
Köye de böyle destekler olur. Çok sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Evet. Tekrar köye dönme düşüncem var mı?
Tekrar köye düşüncem var. Emekli olduğum zaman dönmeyi düşünüyorum. Çocukların okulu o zamana kadar da büyür, biter.
Evet.
Emekli olunca düşünüyorum.
Evet. Şöyle bir selam gönder e, köylülerimize.
Ee, İnegöl'deki bütün köylerimize selam eder. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Küçükdona'da bütün halkımıza da selam gönderiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, isim neydi abim?
Servet Şahin.
Servet Şahin. Servet abi, ne iş görüyorsun? Biraz anlat bakayım.
Ben Bursa'da çalışıyorum.
Bursa'da.
Bir gelsen hacı.
Evet. Öncelikle hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk.
Ee, bizim oraya bir şu köyü tanıtma şeyi var da tarihlerde nasıl geldi,
Ne zamandan beri köydesin?
Ben on yedi senedir Bursa'dayım.
nasıl gitti diye.
Evet. Her sene yazın köye geliyor musun?
Drone mrona köyü gösterecekler de televizyon kanalına.
Yok, düğünümüz vardı. Bayramlarda geliyorum.
Ziyaret sebebiyle geldin.
Evet. Evet.
Şu anda köyde gelen gidenler sen biliyorsun.
Evet. Ne iş yapıyorsun orada?
Ben Bursa'da Simpaş'ta bir sitede bahçıvanlık yapıyorum.
Çok güzel. Bir selam gönder şöyle köylülere, gurbettekilere.
Bütün Küçükdona köylerine selam eder. Büyüklerin ellerinde, küçüklerin gözlerini öperim.
Simpaşı da katsa. Simpaşı da kat, Simpaşı.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Simpaşı katsın. Öncelikle hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Osman amcama, Erdoğan amcama, bu küçük doğandaki herkese selamımı diliyorum. Küçüklerin de büyüklerin de ellerinden öpüyorum.
Adım Demirhan Şahin. Bursa'dan geldim. Serhat amcama selam. Herkese selam.
Görüntü, evet. Ee, yanımızda yine Küçükdona köyünden bir amcamız var. İsim ne amca?
İsmet Tokatlı.
İsmet Tokatlı.
Tokatlı.
Küçükdonalı mısın, Tokatlı mı?
Küçükdona köyünde aslan bunda iki yüz sene önce Tokat'ta şey Malatya'da gelmişik buraya.
Öyle mi?
Evet.
Yaş kaç amca?
yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz. Allah sağlık sıhhat versin.
Amin cümlemize.
Bu köye niye Küçükdona demişler amca? Bildiğin duyduğun kadarıyla biraz anlat.
Vallahi bizim dedelerimiz, babalarımızda duyduğumuz o Küçükdona olarak geçiyor. Ama ileride bunda yüz sene, iki yüz sene önce ne olarak geçtiğini bilmiyoruz. Fakat bizim dede, dip dedemiz, bu, biz dördüncü göbek biliyor musun bak? Delafız dip dedemiz o buraya gelince burada yedi haneymiş burası.
Evet.
Depoğlu, Verdoğlu, Mulla Hamzaoğlu, Koş, Leşkeroğlu böyle dört, beş, yedi, altı, yedi haneymiş yani burası.
Evet.
Bunda iki yüz sene önce. Da belki daha fazla orada. Fakat köyün temeli çok ileride yani. İleriymiş yani. Buradaki tarihi yerlere bakarsan yani orada bu Hattuşa Devleti'ne ait ta o tarihlere gösteriyor yani orada.
Evet.
Çıkan o yono taşlarında, direk taşlarında filan orada.
Kaç kardeşsin? Çoluk çocuk var mı?
Var.
Nerede çocuklar?
Üç çocuklar Bursa İnegöl'de.
Onlara bir selam gönder televizyonumuz aracılığıyla.
Bütün Bursa, İnegöl'de olan bütün akraba ve çocuklarımıza selam gönder, selam sevgilerimizi gönderiyoruz orada.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim orada.
Evet, yine yanımızda bir abimiz var. İsim neydi abim?
İsim Hüseyin Ortakçı.
Hüseyin Ortakçı. Hüseyin abi, ne işle meşgulsün köyde?
Çiftçilik yapıyorum abi.
Çiftçilikle uğraşıyorsun.
Evet.
Bu sene ne ektin?
Evet. Arpa, buğday, ayçiçeği.
Nasıl geçti peki? Verim nasıldı?
Güzeldi bu sene maşallah. Güzeldi.
Güzeldi. Bu mazot ne, ne diyorsun, bu mazot yükseldi.
Güzel. Mazot pahalı. Gübre pahalı.
Değil mi?
Evet. Zorlanıyoruz.
Çiftçilik biraz daha zorlaşıyor değil mi?
Zorlaşıyor. Evet. Aynen öyle.
Şartlar zorlanıyor.
Aynen öyle.
Var mı kimin kimsen var mı gurbette?
Var. İnegöl'de, Ankara'da var akrabalarım, kardeşlerim.
Kimler var? Şöyle bir akrabalara bir selam gönder seni tanıyanlara.
İnegöl'deki akrabalarıma, Ankara'daki akrabalarıma selam gönderiyorum. Hepsine.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
İyi çeksinler.
Evet, yine yanımızda bir amcamız var. İsim neydi amca?
Hacı Hasan Şahin.
Hasa, Hacı Hasan Şahin.
Sen evet.
Ömrünü neye harcadın amca? Anlat bakayım.
Ömrümü neye harcadım? Çocuklarıma harcadım ömrümü.
Kaç çocuk var?
Altı tane.
Nerede çocuklar, nerede?
Çocuklar hep İnegöl'de.
İnegöl'deler. Gelirler mi yanına?
He. Ben oraya gidiyorum. Şimdi ben üç dört ay burada duruyorum. Kışın oraya gidiyorum.
Ha, yazın buraya geliyorsun, kışın oraya gidiyorsun.
Yazın buraya. He. Allah izin ederse.
Evet.
He.
Neyle uğraştın bu yaşa kadar?
Bu yaşa kadar on, on beş sene çiftçilik uğraştım.
Çiftçilikle mi uğraştın? Bir meslek var mıydı? Evet.
Bundan sonra bir altı sene dışarı gittim. Bundan sonra İnegöl'e gittim. Orada işte orada duruyor Allah izin ederse.
Evet. Peki bu köyde gurbette olan var mı yurt dışında?
Yurt dışında var, vardır, vardır.
Avrupacı olan var mı?
He? Vardır, vardır, çoktur hem de.
Geliyorlar mı yazın?
Pek de gelmiyorlar şimdi. Şimdi pek gelmiyorlar.
Genellikle tatil.
E, genellikle İnegöl, işte İstanbul'da falan öyle Ramazanlarda, bayramlarda gelen oluyor yani.
Evet.
He.
Peki amca, eskiden bu köyde köy odaları var mıydı?
Vardı, vardı.
Kimlerin köy odaları vardı? Bir anlat bakayım.
Ve benim dedemin köy odası vardı.
Evet.
Ondan sonra bu İsmet Ağa'nın babasının köy odası vardı. İşte birkaç kişinin vardı. Üç dört kişinin köy odası vardı yani.
Evet. Şu anda yok herhalde.
Şu anda e, yine bunun var gidiyor.
Köy odası pek kalmadı.
Bazen gidiyor biliyor musun?
Ne arıyorsunuz?
E, e konuşuyor orada işte ha, birbirimize güzel güzel e, sohbet ediyor yani eskilerde şöyle.
Gidince ne arıyorsunuz? Sohbet ediyorsunuz. He.
Allah izin ederse öyle. Başka bir şey yok yani.
Evet, şöyle çocuklara, torunlara bir selam gönder.
Hı hı.
Var mı torun?
Yine yirmi tane.
Biliyor musun isimlerini?
Elbet bilirim, niye bilmem.
Hadi say bakayım, torunlar şimdi seni izliyorlar.
Yok hepsini şimdi.
Hadi isimlerini bir say bakayım.
<laughs>
Şaşırmaca yok. Eksik söyleme yok.
Şaşırırım bak. Şaşırırım bak ben.
Bilmem artık.
<laughs> Onları saymayayım da yirmi tane var torun benim.
Hadi sayabildiğini say o zaman hadi.
<laughs> Vallahi. <laughs> Hepsine çok çok selam söyle. Bütün İnegöl'deki yani bizim Donalılara, küçük Donalıların hepsine çok çok selam söyle.
Teşekkür ediyoruz amca.
Allah izin ederse.
Senin isim ne amca?
Hüseyin Özdemir. Hüseyin Özdemir.
Ne arıyorsun, ne arıyorsun?
Ben görüm. Geliyorum böyle.
He.
Ben diyorum işte. Kendimizi gezdiriyor. Allah'ımıza şükrediyor.
Sağlık, sıhhat nasıl? Sağlığın nasıl?
Sağlığım iyi değil, hastayım biraz.
Değil mi?
He.
Nerenden memnun değilsin?
Kafamda kafam. Hayvanda düştüm, merdivenlerde düştüm, kafamda çok rahatsızım. He. He.
Allah şifanı versin.
Amin, ha kurbanım.
Bir selam gönder şöyle. Çoluğa çocuğa.
Ne yapayım? Ne dedim dedin?
El salla. Kameraya el salla.
Ha.
Tamam.
Hasan, Hasan Diricanlı bin dokuz yüz elli beş doğumluyum.
Anlat bakayım.
on yedi yaşında babam öldü. Ondan sonra işte çiftçilik yaptım. Askere gittim, geldim, yurt dışına gittim. Ondan sonra geldim.
Gözlerini yumma, yumuk çıkar.
Ondan sonra geldim, hayata atıldım. E, nakliyetçilik yaptım. bin dokuz yüz seksen ikide, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda evlendik. seksen ikide nakliyetçilik yaptık. E, daha giden sene yeni bıraktık. Ben bıraktım, çocuklar yapıyor. Tırcılık yaptım. Türkiye'de gitmediğim yer yoktur. Otobüsçülük yaptım. Zile'de İstanbul arası çalıştık. Abu Nasihat'ta. Başka bu kadar ömür geldi geçti. Sen söyle, Yozgat'ta sorgunda söyleyeyim sana.
Çoluk çocuk var mı?
Var, iki oğlan var, elin öper, iki de kız. Kız okuyor, lise öğretmeni oldu. Bu sene siteç görecek ha bu. Kızımız emsalı.
Torun var mı?
Var.
Kaç tane?
Valla üç tane kızım var. Üç tane oğlanın birinin var. İki de birinin var. Bu kadar işte.
İkimizinki bir çıksın.
Ee, ömür böyle geldi geçti yani, yalana benzer.
Bu arkadaşın adı ne?
Mustafa Doğan.
Yani komşuyduk elli sene de bu göçtü aşağı bir kilometre aşağı gitti.
Değil mi?
Evet.
He.
Ya hayat yani böyle ne bileyim işte.
Desene bunun da yapmadığı iş kalmadı desene.
E, bu da hayvancılık yaptı, çiftçilik yaptı işte. İyi gün, kara gün işte, iyi gün böyle geldi geçti ömür.
Ömür bitti.
E, yani biraz gün gördü, biraz işte e, öyle.
Cefa çekti, cefa çekti diye anlat.
İşte ömür böyle geldi. Belki de sen de bilmiyorsun. Baban anan var mı? Nerede büyüdün? Yurtta mı büyüdün? Zenginler mi büyüttü? Okudun, tahsil oldu, bir yerlere geldin. Hani bilemek bize. Sen anlatmıyorsun hayatını. Doğru mu müdürüm?
Çok doğru söylüyor, kitabın ortasında konuşuyor. Ama hangi kitabın ortasında konuşuyor? Ebboğlu sen.
Mesela sen üniversite, hani üniversite mezunu musunuz? Bir yerlerde mi çalışıyorsunuz devlet kanallarında? Aleykümselam.
Aleykümselam abim.
He,
Hoş bulduk.
he,
Şöyle bir köylülere bir selam gönder abim.
valla benim konuştuğum kardeşlerime, çocuklarıma selam söylüyorum. Konuşmadığıma da selam göndermiyorum. Bu kadar.
Çok doğru söylüyorsun. Katılıyorum sana. Festival gibisin abim.
Heh.
Teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz abi.
Allah razı olsun.
İsim ne amca?
Murat.
Ya soyadını söyle ya. Adını.
Genç genç Murat Genç.
Murat Genç.
Evet.
Ne arıyorsun?
Var ne işte uğraşıyor. İyi kötü kendimizi gezdiriyor yani.
Eski avcılarda ustalık yapar.
Neyle uğraşıyorsun?
Hastalığına uğraşıyor.
Tek misin?
Tekim.
Ne oldu?
Hasta, eşimiz de hasta.
Değil mi?
Evet.
Ee, Allah şifasını versin.
Amin, amin cümlesini.
Sen kaç kardeşsin?
Ben bir kardeş.
Başka kardeşin yok mu?
Yok.
Sen şu hikayeyi biliyor musun?
Neyi?
Hani adamın birinin önüne geçmişler de doğuyorlarmış, arkam arkam diye bağırıyormuş.
Hı. He.
Ya diyormuş, biz senin suratına vuruyor, sen arkam diyorsun demiş.
Evet. He.
Niye öyle demiş? Şimdi arkamda demiş bir kardeşim olsaydı demiş, sen bana böyle dayak atamazdın demiş. Duydun mu bu hikayeyi?
Duydum.
Ya şapkan da pek güzelmiş ha.
Doğrusu ha haklı söylemiş.
Değil mi? Ömrünü neye harcadın anlat bakayım etçik.
Buyur.
Ömrünü neye harcadın ömrünü?
Ne işler yaptın diyor.
Saçı sakalı niye ağarttın onu söyle bana.
E, boşa artmışık.
Değil mi?
Emrimizi boşa geçirmişik.
Ee,
Usta usta ustalık da yaptı bu çok.
ne mi? Ne ustasısın sen?
Buyur.
Ne ustasısın sen?
Ya, yok yok.
Ustalık var mı ustalık?
O, o, ustalık mı?
Sesin güzel mi senin?
Oo, ulan nasıl bildin ya sesini?
Ustalık mustalık hep öldü.
Bir türkü çığır da dinleyek şöyle hadi.
Ne?
Türkü çığır bir tane.
<laughs>
Ulan Murat nasıl bildi dedi sesin güzel senin.
Ben ben ayakta duramıyorum. Sen türküde bahsediyorsun.
<coughs> Olsun bir tane mıdırdan işte ya.
Daha yatıyordum, çocuk beni yatakta kaldırdı.
Olsun olsun hadi bir türkü çığır hadi.
Kamerayı alıyorlar Murat söyle.
Şu an yok, ben ses soluk yok bende bende ne de
Bir tane kısık söyle şöyle.
Kırma adam ta Yozgat'ta gelmiş.
yok ya ben.
İyi hadi köylülere bir selam gönder o zaman.
Vallahi
O oğluna neyine göndersene selam. Biz de gönderdik çocuklara.
He.
kime selam göndereyim?
La oğluna, kardeşine, <coughs> kardeşin çocuklarına.
Çocuklara.
Herkes İsmet'le hep gönderdi.
Yani burada ben selam vay.
Allah Allah.
Daralıyorum Hasan, daralıyorum.
Yok yok çocuklarına selam mı?
Aşık Veysel ne diyor? Ben giderim adım kalır, dostlar beni hatırlasın.
Ee, evet.
Ya. Tamam. Teşekkür ediyorum.
Köylülerimize selamlar.
Bir daha söyle.
Adını neyini söyle.
E, görmüyorlar mı beni sana çektiğimi?
Ya söyle söyle bir daha söyle. Bak kamera yeniden çekiyor.
Ulan bir de söyle iki de sanki para.
Hadi yeni açtım.
İnegöl'deki tüm köylerimize selam.